Selamlar herkese. Bugün yine çok sıkıcı bir parmak egzersiziyle karşınızdayız. Ancak bir önceki derste yaptıklarımıza nazaran bu yapacağımız çalışma sololarda ya da parçaların içerisindeki figürlerde karşımıza çıkma ihtimali çok yüksek olan bir yürüyüşü içeriyor. Lafı çok fazla uzatmadan egzersizi nasıl çaldığımı sana anlatmak istiyorum. Aynen altyapı üzerine bu şekilde çalışırsan emin ol parça içerisinde bunları rahatlıkla çalabilecek duruma geleceksin. Şimdi egzersizimiz bir, iki ve dört, yani işaret, orta ve serçe parmak grubuyla alakalı. İki tane telde çalıyoruz bunu. Ee, önceki egzersizleri hatırlayacak olursan ne yaptık? İlk önce sekizlik notalarla çaldık. Ardından sekizlik tripletlerle çaldık. Son olaraksa dörtlü gruplarda on altılık notalara geçtik. Bunda da yine aynı şekilde ilerleyeceğiz. Önce dört, sekizlikler, ardından sekizlik tripletler, son olarak on altılıklar karşımıza çıkacak. Çalışmamız sol ve re tellerinde gerçekleşecek. Şu şekilde ilerliyor. Az önce bahsetmiştim ya, dört iki bir parmaklarımı kullanacağım diye. Baterinin size vereceği ölçü girişindeki sayımdan sonra yapmanız gereken, yani ilk tartım boyunca çalmanız gereken figür şu arkadaşlar. Serçe parmağımı sol telinde sekize koyuyorum. Sadece burada pena vuruşu gerçekleştiriyorum. Diğer yerlerde pena vurmayacağım. sekizden beşe pull off, ardından altıya hammer on, sonrasında tekrar serçeye geçeceğim. Yani şöyle. sekiz, beş, altı, sekiz, altı, beş. Bunu yaptıktan sonra bir üstten sekize hammer on çıkacağım. Çıktıktan sonra sekiz, beş, altı, sekiz, altı, beş. Bu arka arkaya iki kez çalınıyor. Yani şöyle. Alt tel iniyorum. Bunu iki kere arka arkaya çaldıktan sonra son figürde yaptığım çalışma şu. sekiz, beş, altı, sekiz, altı, beş, altı, sekiz. Bunların hepsini birleştirecek olursak ilk başta pena vuruşuyla başlıyorum.
İlk kısım bitti. Ardından bateri size triplet ölçüsünü verecek. Tripletler geldiğinde çalışma yine aynı şekilde ilerliyor. Biten kısımsa tripletleri çaldığımızda en üstte şu şekilde bir hareket yapacağız. Tripletleri size baştan bir kere çalayım, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sol telinde yine ilk notaya bir tane pena vuruşuyla başlıyorum. Gördüğünüz gibi tripletlerin geldiği durumda son figürde kullandığım yürüyüş bu şekilde. Bunu çaldıktan sonra son olaraksa on altılık dörtlü gruplara geçiyoruz. Dörtlü gruplarda beş kez ikili grubun tekrarı var. Yani sol ve re tellerini bir grup sayarsak bunu aslında beş kez arka arkaya tekrar edeceğiz. Sonuncu da farklı bir yürüyüş yapacağım. Öncelikle size bunu bir beş kere çalayım ben. Şimdi ikiye geçtim. Üçüncü kalıba geçiyorum. Dörde geçiyorum. Son kalıba geçiyorum. Burada son kalıpta beşte bırakmıyoruz ve şöyle ilerliyoruz. Son kalıbı tekrar alıyorum. Bir kere daha çalıyorum. Egzersizimiz bu şekilde. kırk B P M'den önceki egzersizlerden aşina olduğunuz şekilde yüz B P M'e kadar bunu çıkartıyoruz. Bu çalışmaları yaparken lütfen parmaklarının dik basmasına özen göster. Hammer on pull off çalışmalarında sesi temiz elde edebilmek ve diğer telleri de çok fazla tınlatmamak için parmakların aslında klavyeye birazcık dik basması gerekli. Burada ilerleyen aşamalarda sağ elden ve sol elden ekstra susturma teknikleri hakkında size detaylı bilgileri aktaracağım. Ancak şu an için dikkat etmen gereken konu aslında olabildiğince parmaklarına dik bir şekilde basabilmek ve pull off yaparken teli lütfen aşağı ya da yukarı çekmemeye çalış. Bu şekilde ilerlersen emin ol bu egzersizden maksimum faydayı alacaksın. Derste görüşürüz, hoşça kal.
Egzersize katıldığın için teşekkür ederim. Aklına takılan sorular varsa lütfen bunu bize yorumlar kısmından ilet. Oradan en kısa sürede seninle iletişime geçip sorunlarını çözmeye çalışacağız. Bir diğer isteğimse, biliyorum bunu sürekli söylüyorum ama biz büyüyen bir aileyiz, sen de bu ailenin bir parçasısın ve bu ailenin daha da fazla kişiye büyüyerek ulaşmasına yardımcı olursan çok mutlu oluruz. Yaptığın çalışmalarda benim ve Söz Konusu Sanat'ın sosyal medya hesaplarını lütfen etiketlemeyi unutma. Ayrıca etiketlediğim videolarda takıldığın noktaları da bize direkt sorabilirsin. Bunu da aklından çıkarma. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kal. Ha bir de son olarak da bu egzersizin faydalı olduğunu düşünüyorsan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.